Suskunum bu aralar. Tepeden tırnağa kadar suskun. Biraz yorgunum, biraz da durgun. Avazım çıktığı kadar susuyorum işte. Susuyorum. Sesim yankılanıyor yüreğimin derinliklerinde. Sensiz çığlıklarım kulağımı sağır ediyor. Benden başka duyan olmuyor işte. Susuyorum. Suskunum bu aralar. Boğazımda düğümleniyor, düğümleniyor nefesim. Dilimin ucunda intihar ediyor cümlelerim. İçimde biriktirdiğim feryatlar boğuyor beni. Susma diyor içimden bir ses. Susma, susma. İşte tam o an haykırmak istiyorum. Nefesim tükenene kadar haykırmak olmuyor. Gücüm yetmiyor. Susuyorum. Susuyorum. Suskunum bu aralar. Artık ağzımı bıçak açmıyor. Ne hüzünlü şarkılar dolanıyor dilime, ne de çok sevdiğim türkülerin nameleri. İçimdeki sızı sesimin tellerini titretiyor. Aldığım her nefes canıma, canıma batıyor. Bir ses usulca fısıldıyor kulağıma, sabret diyor, dayan diyor, geçecek diyor. Sabır taşı olsa çatlardı diyorum. Gücüm olsa dayanırdım, dayanırdım. Geçeceğini bilsem dilime kilit vurmazdım diyorum ve susuyorum, susuyorum, susuyorum.